Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Suriye Türkmenlerine yönelik saldırılarla ilgili Suriye Türkmenlerinin durumunu görüşmek üzere vermiş olduğu meclis araştırma önergesini görüşüyoruz. Değerli arkadaşlar, Suriye'de yaşanan olayları uzun zamandan bu yana ibretle izliyoruz. İktidar Partisi'nin Suriye'ye yönelik, hatta Orta Doğu'ya yönelik dış politikasının hangi noktaya geldiğini ve bugün açıkça kendilerinin de ifade ettikleri iflas noktasına gelip dayandığını hep beraber görüyoruz. Değerli arkadaşlar, Dışişleri Bakanı Sayın Davutoğlu bakın şunu ikrar etmek zorunda kalmıştır. Açıkça biz de hata yapabiliriz. Ne yapalım yani? Diz çöküp günah mı çıkaralım? Bunu mu istiyorsunuz bizden demiştir. Hangi konuda? Suriye'de izlenen dış politika konusunda. Sayın milletvekilleri, hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin, hükümetin Dışişleri Bakanlığı diz çöksün demiyor. Sadece başından bu yana söylediğimiz şey şuydu: Suriye'de izlenen dış politika, Türkiye'nin geleneksel dış politikasının, doğru oturtulmuş dış politikasının, tarihsel geçmişi üzerine doğru bir maya üzerine kurulmuş dış politikasının inkarıdır ve bu dış politika uluslararası küresel güçlere diz çökerek oluşturulmuş bir dış politikadır. Diz çökmeyin diye ikaz etmişiz. Şimdi bütün bu ikazlara kulak tıkayan, dikkate almayan, kulak vermeyen hükümet Dışişleri Bakanlığı'nın ağzından bu politikanın iflas ettiğini açıkça ikrar etmek zorunda kalmıştır. Değerli milletvekilleri, bakın aynı çerçevede Mısır'da geldiğimiz noktaya bir dönün bakın. Mısır'da o pencereden bakılan dış politika yeni bir iflasın eşiğine daha gelmiş ve Mısır noktasında da Türkiye yalnızlaşma sürecinin içine girmiştir. Ne diyordu iktidar çevreleri? Sayın Dışişleri Bakanı bu politikanın bir adını da buldu. Değerli yalnızlık dedi. Değerli yalnızlık bugün Suriye'de Türkmenleri bir katliamın eşiğinde öksüz bırakma noktasına, sahipsiz bırakma noktasına geldi ve Orta Doğu'da sıfır komşu çerçevesinde ne yaptığını bilmeyen ve dalgalı denizde pusulası olmayan bir gemi gibi yürüyen dış politika çizgisini getirdi, Türkiye'ye yerleştirdi. Değerli arkadaşlar, başından bu yana ikaz ettiğimiz şey buydu.
Türkiye'nin yurtta barış, dünyada barış esasına üzerine kurulmuş ve bölgeye işgal gücü penceresinden bakmayan bir dış politika anlayışıyla bugüne kadar nasıl yürüdüysek bugünden sonra da aynı çerçevede yürüyelim demiştik. Bakın, Suriye'de yaşananları ibretle izliyoruz. Suriye'de hükümet El-Kaide ve El-Nusra penceresinden bölgeye bakar bir acz içerisine düşmüştür. Değerli arkadaşlar, bakın Hatay'da kamplar kuruldu. Türkiye, Türkiye'de sığınmacı kampları kuruldu. Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri bu kamplara sokulmadılar. Bu kamplar eğitim kampları olarak kullanıldı. Bu kamplarda teröristlerin eline silahlar verildi, eğitildi ve bu kamplarda yetiştirilenler bugün gittiler Suriye'de Türkmenleri bir köşeye sıkıştırıp dün Kerkük'te yaşananın bir benzerini Suriye Türkmenleri üzerine onların boşalttığı yerleri işgal ederek bir kere daha tekrar etmenin peşindeler. Böyle bir dış politikayı başından bu yana uyaran, bir muhalefetin varlığını dikkate almayan iktidar bugün Türkiye'de Suriye'deki Türkmenlerin böylesi bir sahipsiz macerayla karşı karşıya kalacağı bir noktaya getirip dayatmıştır. Değerli arkadaşlar, bakın bu hükümetin penceresinden baktığınızda El-Nusra'yı savunmak mübah, El-Nusra'ya karşı mücadele edenlerin mücadelesi suç. Daha yakın zamanda geçen hafta on dört tane genç evladımız, T G B mensubu on dört tane evladımız El-Kaide terörünü ve şiddetini kınadı diye toplam yirmi dört yıl hapis cezasına mahkum edildi. Değerli arkadaşlar, bu hükümetin bakanı değil miydi? Sayın Egemen Bağış değil miydi ki Suriye'de ölenlerin yanında Gezi'de ölenler devede kulaktır diyen, yani kendi ülkesinde toplumsal bir gösteride, demokratik bir gösteride öldürüleni devede kulak diye gören bir anlayış, Suriye'ye El-Kaide penceresinden bakarken kendi insanına zulüm penceresinden bakmanın ne olduğunun en güzel göstergesi, en açık göstergesidir. Değerli arkadaşlar, beş yüz binden fazla Suriyeli sığınmacı var Türkiye'de ve iktidar çevrelerinin açıklamasına göre iki milyar liranın üzerinde harcama yapıldığı ifade ediliyor. Bakın, Muharip Gaziler Derneği'nin açıklamasını söylüyorum. Bir muharip gazimiz Türkiye'de, Türkiye'nin bütünlüğü için gazi olmuş bir muharip gazimizin aylık aldığı maaş üç yüz altmış lira.
Ama bir sığınmacıya verilen aylık ücret dört yüz dolar, sekiz yüz lira. Bu iktidarın meseleye baktığı pencere bu penceredir. Bu pencereyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takdirlerine sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bakın Hatay'da elli iki vatandaşımız buradan kaynaklı, burada izlenen dış politikanın hatasından kaynaklı bir saldırı sonucu katledilmiştir. Ve Sayın Başbakan meseleyi izah ederken mezhep penceresinden ne kadar takıldığını dil sürçmesiyle de olsa göstermiş, elli iki Sünni vatandaşımız diyebilmiştir. İşte bu hükümetin bölgeye bakışında esas aldığı pencere bu mezhep penceresidir. Oradaki istihbaratı haber verdi diyen Er Utku Kalı yüz yetmiş bir gün tutuklu kaldı. Ve bu çerçevede Türkiye'de devletin kusurunu, hükümetin kusurunu, iktidarın kusurunu ifade edenlerin bir şekilde suçlu sayıldığı ama iktidar eliyle teröriste kucak açanların korunduğu bir sistem getirildi, dayatıldı. Değerli arkadaşlar, Emniyet Müdürlüğü geçen ya, dün bir rapor hazırladı. Gezi raporunu açıklamış. Aynı mezhep penceresini, biraz önce ifade ettiğim mezhepçi bakış açısını burada da maalesef görmek mümkün. İktidar mezhep gözlüğüyle hayatın bütün alanlarını tarif etmeye çalışıyor. Ne yazık ki. Bakın Gezi olaylarıyla ilgili Emniyet Müdürlüğü'nün yayınladığı raporda diyor ki Gezi olaylarına katılanların yüzde yetmiş sekizi Alevidir diyor. Değerli arkadaşlar, bunu nasıl tespit ettikleri sorununu bir tarafa bırakıyorum. Bunun gerçek ya da yalan olduğu hususunu da bir kenara bırakıyorum. Bir iktidar, bir devlet kurumu, emniyet müdürlüğü kendi vatandaşını arşivlere geçirirken Alevi ya da Sünni diye onun mezhebini ifade edebilir mi? Devletin böyle bir yetkisi var mı? Bu doğrudan doğruya devlet eliyle vatandaşını fişleyen bir hükümet uygulaması değil midir? Düne kadar her noktada fişleniyoruz diye bağıranlar, mazlumuz diye bağıranlar iktidar gücünü ellerine aldıklarında tarihin en büyük zalimi olmuşlardır. Ve bugün kendi vatandaşını Alevi Sünni diye devlet kayıtlarına fişleyen iktidar hiç şüphe duyulmasın ki Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en zalim iktidar olarak geçecektir. Değerli arkadaşlar, bu çerçevede Olaya insanlık penceresinden bakmak için, insanı tarif etmek için Suriye'deki soydaşlarımıza yönelik bu saldırılar ve muhtemel oradaki önümüzde yaşanacak saldırılara karşı Milliyetçi Hareket Partisi tarafından verilen bu meclis araştırması önergesini destekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Tezcan.